Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Amsterdam'dayız. Şehir gerçekten büyüleyici. Kanalları, tarihi yapıları ve enerjisiyle herkesi etkiliyor. Eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız ya da Amsterdam'da neler yapabileceğinizi merak ediyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle şehrin kalbi olan Dam Meydanı'ndan başlıyoruz. Burada Kraliyet Sarayı'nı ve tarihi binaları görebilirsiniz. Meydan, şehir hayatının nabzını tutan canlı bir yer. Sonra Hollanda'nın en önemli sanat müzesi olan Rijksmuseum'a gidiyoruz. Burada Rembrandt'ın ünlü Gece Devriyesi tablosunu ve daha birçok başyapıtı görebilirsiniz. Bir sonraki durağımız dünyaca ünlü Van Gogh Müzesi. Van Gogh'un hayatına ve eserlerine yakından tanıklık edeceksiniz. Amsterdam'ın simgesi olan kanal turu yapmadan şehirden ayrılmayın. Kanallarda tekneyle gezinirken şehri farklı bir açıdan görme şansı yakalayacaksınız. Şehrin en yeşil alanı olan Vondelpark'ta biraz nefes alın, yürüyüş yapın ya da piknik yapın. Tarihi atmosferiyle önemli yerlerden biri olan Anne Frank evini ziyaret edin. Bu ev, İkinci Dünya Savaşı'nın izlerini en derin şekilde hissettiren yerlerden. Alışveriş ve yerel tatlar için De Negen Straatjes ve Albert Cuyp pazarına uğrayabilirsiniz. Buralar sokak modası ve lezzet durakları açısından harika. Sanatın modern hali için Moco Museum'u ziyaret edin. Banksy ve Warhol gibi sanatçıların eserlerini burada görebilirsiniz. Eğer Amsterdam'ı kuş bakışı görmek isterseniz A'DAM Lookout tam size göre. Tepesindeki dev salıncakta heyecanı da yaşayabilirsiniz. Son olarak Hollanda'nın en eski ressamlarından Rembrandt'ın yaşadığı Rembrandt Evi Müzesi'ni keşfedin. Kısacası Amsterdam, tarihi kanalları, renkli müzeleri, samimi sokakları ve benzersiz kültürüyle unutulmaz bir şehir. Umarım bu rehber gezinizde size yardımcı olur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.